Videoya ikinci kere başlıyorum. Neyse, tekrardan selamlar. Ben Fasya, YouTube ailesi. Bugün adımı neden Fasya olarak seçtim onu anlatmak istedim. Bir de Fasya ne demek, biraz bunlara bir girişelim falan. Öncelikle ben fizyoterapist Asya. Tahmin edeceğiniz üzere Fasya böyle bir kelime oyunu tarzında düşündüm. Hem fizyoterapist Asya'sının işte F ve Fasya şeklinde birleşebiliyor. Hem de Fasya aslında bir bağ dokusu normalde. Ben de bugün bunu biraz değinmek istedim. Ben neden Fasya'yı seçtim? Bir de onları konuşacağım. Şimdi Fasya'yı neden, şimdi fasyanın aslında ne olduğuyla başlayalım. Fasya normalde vücudu saran bir ağ sistemi aslında. Ve yani fizyoterapi için de aslında çok büyük önem taşıyan konu başlıklarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum ki sadece fasya için sempozyum ve böyle kongreler düzenlendiğinde ben biliyorum. Ama bazen fasya ile ilgili şeyler ya bir takım rahatsızlıklarda atıyorum işte direkt hastalık spesifik örnek vermeyeyim de mesela bazen bazı fizyoterapistler tarafından bunun atlandığını da düşünüyorum. Ama bununla alakalı ciddi eğitimler alınıp ciddi şekilde uğraşılıp edildiğinde aslında fasya ile ilgili birçok şeyin çoğu sorunu çözebildiğini de düşünüyorum. Özellikle birbiriyle ilişkilendirilebildiğinde çözülebildiğine inanıyorum. Şimdi fasyayı basite indirgeyerek bir tık daha anlatayım. Şimdi şöyle ki fasya en basit haliyle vücudu baştan aşağı saran bir ağ sistemi, bağ dokusu sistemi yani tamamen. Kas, yani aklınıza gelip gelecek her şeyi sarıyor. Kaslar, sinirler, damarlar, organlar yani ve bunları parça parça olarak da sarmıyor. Bunu böyle komple, kesintisiz bir sistem olarak sarıyor zaten. Peki niye önemli fizyoterapi açısından da? Şöyle aslında fasya uzun zamandır, yani çok uzunca yıllar boyunca aslında çok böyle hafife alınmış bir doku. Ama şunu biliyoruz artık, hani çünkü sadece kaplıyor gibi düşünülüp bu şekilde bir yaklaşım sergilendikten sonra ama bir bakıldı ki aslında fasya çok daha önemli bir noktada. Çünkü fasya pasif bir doku değil. Fasya kuvvet aktarımı yapar, hareketi yönlendirir, duruşu etkiler. En önemlisi çok ciddi bir duyu organı. Yani çok ciddi reseptörleri içinde bulunduruyor. O yüzden yani hatta bunu da şöyle söyleyebilirim. Fasyadaki duyu reseptörleri kaslardan bile daha fazla olduğu söyleniyor ve bunu da gösteren çalışmalar da var. Şimdi bir de bunun burada kesiştiği bir kısım var. Sadece anatomik, yani ben fasya sadece anatomik bir terim olduğu için seçmedim.
Fasya bence şu demek, görünmeyen şeyler en çok çalışan şeyler olabilir aslında fasya için. Yani konuşursak. Fasya ile ilgili her şey, fasyada her şey birbirine çok bağlantılı. İşte bir problemi tek bir kasla ya da tek bir eklemle açıklayamadığımızda bunu yani bütün, yani dokuya bütünsel bakmak gerekiyor ve fasya da aslında bununla alakalı en şey örneklerden bir tanesi, en güzel örneklerden bir tanesi. Ve fasyanın bana hatırlattığı başka şeyler de işte beden aslında bizim düşündüğümüzden çok daha kompleks ve çok daha akıllı bir sistem içeriyor kendi içinde aslında. Bir insan bedeni için konuşursam. Ayrıca fasya bir de böyle bütünleştirici, böyle birleştirici bir anlamı da var ya. Fasya bana çoğunlukla kendimi hatırlatıyor. Çünkü benim böyle bir alter egom gibi de bir noktada. Çünkü ben de birleştirici, böyle dengeleyici, daha o rolleri daha çok üstlenebilen bir tipim. Bir adımla da uyuyor. Böyle hani şey böyle çok şey duygusal bir yerden söylemek istemiyorum ama biraz ben kendime de benzetiyorum fasyayı. Yani böyle bir bağ kurmak doğru olmayabilir belki ama böyle bir tanımlama da doğru olmayabilir. Ama fasyayla o yüzden çok benziyorum. Yani fasya dokusunun mantığıyla benim yaşam felsefem falan da birbirine çok benziyor. Yaşam mantalitem daha doğrusu. Ya da ne denir ya, yaşamsal, yani içgüdülerim çok benziyor. Çünkü o da çok dengeleyici ve çok böyle her şeyi sarıp sarmalayan, her şeyle bir şekilde bağlantısı olan bir doku. Bu arada arkamda lisede yaptığım depresyon temalı bir resim var. <laughs> Onu boş verin siz. Yani o yüzden fasya benim için önemli bir doku. Ben klinisyen değilim bu arada ama hani en çok klinikte ve hani daha böyle manuel tekniklerin ağırlıklı olarak kullanıldığı yerlerde fasyanın aslında bir tık daha öne çıktığını söyleyebilirim. Ben klinisyen değilim tabii ki de ama bu ilgilenmediğim anlamına gelmiyor. Sonuçta ben bir fizyoterapistim. Her ne kadar klinikte olmasam ve başka bir alana yönelmiş olsam da sonuçta benim ilgimi çeken bir şey ve ben kendime de bağdaştırdığım bir noktadayım. Fasya için daha önce size söylediğim gibi bu işte sempozyumlar, kongreler düzenleniyor ve çok ciddi de bir şeyi var, karşılığı var. Hani fasya için sadece bir küçük böyle bir hani ağ sistemi deyip geçemeyiz. Tabii ki de daha bir sürü şey söylenebilir üstüne. Daha çok konuşulabilir. Bu böyle tek videoda anlaşılacak bir şey de değil bence ama bunun böyle önem kazanıyor olması hoşuma gidiyor ve hani bunu en azından kendi kanalımda da böyle bir küçük bir video da olsa hani bunu bu şekilde anlatmak istedim. Bu arada ben bununla alakalı detaylı bir blog yazısı yazmıştım. Onu da linkleri aşağı şey yaparım. Web sitemin linkini koyarım. Öyle yani fasya böyle çok alternatif ya da çok hafif böyle bir yan alan gibi bir şey de başlı başına kendisi bir alan bu arada. Bunu yani fizyoterapideki en derin konulardan bir tanesi diyebiliriz bence. Çok ciddi bir çünkü çok ciddi ve çok karmaşık, çok iyi bilim, yani çok iyi bilindiğinde çok iyi tedavi modaliteleri üretilebilecek bir sistem aslında.
O yüzden fasyayı seçerken ben aslında şunu istedim kendim için. Yani internetteki personamı oluşturmak isterken de aslında temel hedeflediğim şey de yapmak istediğim şeyleri açıklayıp bunu hem fizyoterapi hem teknoloji kısmını da birleştirip ve bu şekilde bir persona, hani biraz da Z kuşağı personasıyla hareket ettiğim için aslında bir persona belirlemek istedim ama fasya benim için daha böyle şey, hani bir tık daha kendime yakın hissedebildiğim bir noktadayım. Hani bir dokuya nasıl yakın hissedebilirsin ama dokunun nasıl çalıştığını, ne yaptığını bildikten sonra aslında bir noktada onu düşünebiliyorsunuz hani. Böyle bilmiyorum, çok konuşuyorum, çok böyle şey derleyip toparlayamıyorum. Fasya daha böyle şey, sessiz, görünmez her yerde ve her şeyde böyle hani vücutta çünkü. Umarım bu biraz bana da çok benziyor. Zor bir hafta, zor bir dönem geçiriyorum daha doğrusu. Umarım kendimin de fasyası olmayı başarabilirim. Öncelikle buraya kadar dinlediysen teşekkür ederim. Yani ben yapmayabilirdim çünkü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Desteklerseniz de çok sevinirim. Özellikle abone olup yorum yazabilirsiniz. Ben hani farklı fikirler duymayı da isterim. Yani bu videoyu kaç kişi izleyecek bilmiyorum ama insanlar izlesin diye video çekmiyorum aslında. Bakalım. Umarım kendimin de fasyası olmayı başarabilirim. Bakalım. Yani çok fazla artık umudumun olduğu bir noktada değilim. Çok da iyi bir dönemden geçmiyorum. Neler olacağını hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Her neyse, tekrardan çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Abone olup desteklerseniz işte yorum vesaire falan çok mutlu olurum. Bana da motivasyon sağlamış olursunuz. Her hafta pazar günleri işte bu videoları çekmeye çalışacağım. Kendime de challenge yaptım. Ay, sürekli hapşurup duruyorum. Neyse, tekrardan teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tekrardan teşekkür ederim. Blog yazımı da aşağı link olarak ekleyeceğim. Sonrasında görüşmek dileğiyle. Tekrardan hoşça kalın.